EPANet eğitim serisi ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda projenin kaydedilmesi ve bu dosyalarına bakacağız. Oluşan dosyalara kaydedince nesne özelliklerinin ayarlanması, düğüm noktası verilerinin girilmesi, boru verilerinin girilmesi, pompa eğrisi oluşturulmasını yapacağız. Şimdi dersimize başlayalım. Bir önceki videomuzda modelimizi oluşturmuştuk. Bu modeli kaydetmemiştik. Modeli kaydetmek için ne yapacağız? File'a basıp Save As dediğiniz zaman bunu kaydedecek. Ben bunu şuraya kaydetmek istiyorum. Kopyalayayım bir dakika. Şurada şuraya kaydetmek istiyorum. Bunu yapıştırıyorum. Enter'a bastığım zaman orayı açıyor. Bu modelin içine kaydedeceğim. Bu eğitim videosu. Eğitim 1 diyelim bunu. Kaydet. Bunu kaydettik. Bir de bunu şimdi kaydettiğimiz dosyaya bakarsak, getireyim ben o dosyayı. Şu şekilde eğitim1.net diye kaydetti. Bunu açmaya çalışırsanız bu binary dosyası. İçerisinde bir text göremezsiniz ya da anlamsız text görürsünüz. Bunu içeriğini tam görebilmek için bir de bunu farklı bir kaydetme yöntemi var. File, Export, Network dediğiniz zaman bu özellikleri text dosyası olarak kaydedecektir. Sonuna input uzantısı koyuyor. Şu şekilde aynı yere kaydedelim. Şimdi dosyamızı açıp bakarsak burada input uzantılı bir dosya açtı. Ben bu daha önce EPANet'le açması için özelliklerinden değiştirmiştim. İki kere tıkladığınız zaman EPANet'te açabiliyor. Fakat kaydedince eğitim net'e kaydediyor direkt kaydettiğince. Şimdi bunun içine bir bakalım. Notepad++'la ya da Notepad'le baktığınız zaman şu şekilde bir text dosyası açılıyor. Burada oluşturduğumuz elemanların B1, B2, 3, 4, 5, 6, 7 borular, pardon bunlar bacalar, baca için koymuşum bunları. Junctions'lar. Daha sonra reservoir oluşturduyduk. Bu K1 ismiyle oluştuydu. Hiçbir veri girmediğimiz için bu verilerin hepsi sıfır. Birazdan bu verileri gireceğiz. Tank oluşturduyduk. Yine sadece varsayılan değerleri, o biraz bir önceki videoda gösterdiğim varsayılan değerleri buraya koydu. Bunları değiştireceğiz. Kendi birimimize çevireceğiz. Bu Amerikan birimleri bunlar. Ve yani bir de zaten normal Türk birimi olsa bile her bir projenin kendi ayrı tankları olacak. O yüzden bu sadece bir varsayılan değerler burada. Burada Borulara baktığım zaman boru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boru oluşturduyduk. Bunlar yine varsayılan değerlerle oluşmuştu. Bu değerler hepsi feet, inch, galon gibi birimlerle oluşturmuş değerler. Bunları değiştireceğiz. Yine pompamız var burada. Pompanın node'unun ismi ve node 2'nin ismi. Burada vanamız yok. Vana oluşturmadık. Demands da oluşturmadık. Demands dediğimiz şey kullanılan su ihtiyacı. Kontrol de oluşturmadık. Oluşturduğumuz şeyler bu kadar. Böyle bir şeyimiz var. Burada time zamanlarıyla ilgili bilgiler var. Raporla ilgili bilgiler var. Ve opsiyonlar nasıl çalıştırılacağını. Bu opsiyonu ayarlamıştık yalnız. Bunu CMD'ye çevirmiştik. Gallon per minute'ten CM gallon per minute C, P, G, P, M'den CMD'ye çevirdik. Head loss bu Hazen Williams denklemini kullanmasını söyledik burada. HW'nin anlamı o. Bunun haricinde diğer ayarlarımız var. Burada harita üzerindeki yerlerimiz ve düğüm noktalarının yerleri. Bir borumuzda 3 tane düğüm noktası vardı B8'de. Onların yerleri. Burada da label'larla ilgili bilgiler var. Bu kadar dosyamız. Şimdi bunu değiştirdikçe bu değişecek tabii ki. Bunu kapatıyorum ben şimdi. Devam edelim. Burada projenin kaydedilmesi, dosyalarla ilgili konuştuk. Nesne özelliklerinin ayarlanması. Bir nesne özelliğini ayarlamak istiyorsanız B2 mesela düğüm noktasına tıkladığımız zaman, açtığımız zaman ne yapıyoruz? Burada bunun bilgileri çıkıyor. Bunlar nesne özellikleri. Burada değerleri var. Bu x, y koordinatı var. Tanım koyabilirsiniz bir tanım varsa ya da ekstradan bir tanım ya da tag dediğimiz şey ne olduğuyla ilgili, yani bir grup varsa her bir grubun ismi bir semt olabilir. Semt isimlerini koyabilirsiniz. Onun gibi bir şey. Cadde ismi olabilir. Yükseklik haritası, yükseklik, denizden yüksekliği koyacağız buraya. Bir de burada ihtiyaç, taban ihtiyacını koyacağız. Yani evlerde ne kadar su kullanılıyorsa o ihtiyacı koyacağız. Burada eğri oluşturacak mıyız? Yok. Zamansal paterni daha sonra bir sonraki videomuzda oluşturacağız. Yine bu özellikler tablosunu açacağız daha sonradan da. Boru için de iki kere tıkladığın zaman yine açıyor bunu. Ya da şuradan seçip şuna bastığınız zaman bu işarete şu şekilde yine özellikler geliyor burada. Burada değiştirebiliyorsunuz. Junctions'a gelebiliyorsunuz. Tanka gelirsek bir tane tank olduğu için bir tane var. Mesela onun için açmak isterseniz böyle açıyorsunuz. Ekrandan açması daha kolay tabii. İki kere tıklayınca direkt özellik tablosu açılıyor.
Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer şunun üzerine, yani şu özellik tablosu açıkken, üzerine tıklıyken F1'e bastığınız zaman onunla ilgili bilgiler çıkıyor. Burası şimdi önemli. Mesela biz biraz sonra burada yüksekliği gireceğiz. Yükseklik feet, eğer Amerikan birimindeyseniz feet olarak, eğer Avrupa ya da Türkiye birimi kullanıyorsanız metre olarak girilmesi gerekiyor. Bunlara ben tek tek baktım. Demand için bakalım ve bunlara baktım. Şunu getireyim ilk önce. Bunu tekrar göstereyim. Nasıl açıyorduk? Şuraya tıklıyken F1'e basıp açıyorsunuz. Benim bilgisayarımda F1'e basmak için Fn F1'e basmamız gerekiyor. Sizin bilgisayarınızda farklı olabilir. Ben direkt F1'e basınca bu açılabilir. Şimdi şuraya geldiğim zaman burada bu düğüm noktalarına şu feet değerinden ve su ihtiyacının da gallon per minute değerinden vermiş. Ben bunları Excel dosyasında şu şekilde çevirdim. Bu metre ihtiyacımız, yükseklik değerlerimizi metreye çevirdim. Şu değerleri formülle metreye çevirdim. 0.33048 ile çarpınca metreye dönüşüyor. Yine gallon per minute'i de ne yaptım? Metreküp bölü güne çevirdim. Kullandığımız birime çevirdim. Burada tank için maksimum level diameter var. Bunları daha sonra gireceğiz. Bunları da yine metreye ve metreküp bölü güne çevirdim. Daha doğrusu burada bu değerler yok. Sadece metreye çevirdim uzunluk değerlerini. Şimdi bu verileri girelim. Bunu kenara koyuyorum. Aynı verileri birinci düğüm noktasından 2, 3, 8'e kadar şu şekilde değerleri girelim ilk önce. Bunu da iteyim öbür tarafa. Şu şekilde yükseklik haritamız B2'de yükseklik haritamız B2'de ne, pardon, yüksekliğimiz B2'de neymiş? Bakayım Excel'den. 213 metre. Bu denizden yüksekliği farklı olabilir ya da bir standart seçebilirsiniz. En düşük noktasını şehrin 0 seçip ona göre de girebilirsiniz. 213 metreymiş denizden. Burada su ihtiyacı da sıfırmış. Şimdi ikinciye direkt üçüncü elemanıza, pardon, ben 1'e baktım. 1 1 şu anda bunu yanlış girdim. 1'i girmem gerekiyordu. 1'e girmek için rezervuara geleceğiz. Kaynağa geleceğiz. O verileri kaynağa girmemiz gerekiyor.
Burada kaynağın özellik tablosunu açtım. Şurada total height'e o yükseklik elevasyon yani yükseklik verimizi giriyoruz. 213. Burada başka bir bilgi zaten sıfır demand burada. Başka bir bilgi girmemize gerek yok. Bunu girdik, kapatıyorum. Tekrardan Junction 2'ye geliyorum. Burada 213'e yine 0. Doğru girmişiz bunu. Burada şu şekilde burada basarak diğerine geçebilirsiniz. Üçüncü düğüm noktasına geçtim. Burada üçüncü düğüm noktasında tablomdan bakıyorum. 216'ya 818. 216'ya 818. 818 metreküp bölü günlük bir ihtiyacımız varmış bu düğüm noktasında su ihtiyacı varmış. Bunu girdik. 4'e geçmek için diğer bir yöntem var. Page up, page down tuşları varsa eğer bilgisayarınızda onunla da yapabiliyorsunuz. Şöyle 4'e geçti gördüğünüz gibi. Page down'a basıyorum 4. Page up'a basıyorum. 3'e geliyor tekrar. Şu şekilde page down'a basıyorum. 4'e geldim. Bu şekilde de girebilirsiniz. Hangisi kolaysa isterseniz buradan tıklarsınız. İsterseniz de page up down yaparak değiştirebilirsiniz. Burada 4 için 213'e 818, 213'e 818. Ben hızlıca page down yapıyorum. Burada 198'e 1090, 198'e 1090, page down. 6. borumuz için 6'ya bakıyorum. 213'e 818, 818, page down. Burada neymiş değerlerimiz? Bu 7. junction 213'e 0, 213'e 0, tamam. Bu junction'lar için verileri girdik. Şimdi şunun için veriyi girelim. Tank 8 için. Bunun için açtığım zaman bakıyorum 8. için 253 metre yüksekliğimiz var. 253 ve şu Excel tablosunu tekrar getiriyorum. Şu tabloda diğer tankın diğer bilgilerini var burada. Initial level dediğimiz ilk seviye, yani simülasyona başlamadan önceki seviyesi. Bu 1 metre olarak değiştirildi. Maksimum level var 6 metre. Bir de tankın çapı 18 metreymiş. Bunları girelim. Initial level'ı bu feet olarak yazmış. Yani bu varsayılan değeri feet olarak 10. 3 metreye yaklaşıyor galiba. Feet. 3 metreye yaklaşıyor galiba tam. 10 feet 3 metreye yakın bir değer oluyor, evet.
Bizim değerimiz 1'di. Maksimum levelimiz 6. Pardon, minimum levelimiz 0 olacak. Minimum level 0. Maksimum levelimiz de ne olacak? 6 olacak. Diametremizi ne hesapladıydık? 18. Çapımızı 18 hesapladıydık. Şu bilgiyi de getireyim. Burada o bilgileri buradan aldım. Ne diyor? Initial level 20, maksimum level'ı vermiş ve çapı vermiş 60. Bunları çevirdik. Bu şekilde verilerimizi girdik. Evet. Düğüm noktalarının verilerini girdik. Bunu tekrar kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz zaman epaeğitim.net'e kaydediyor verilerinizi. Şimdi bunu tekrar ben export diyeceğim. Network olarak export yapıyorum. Aynı dosyanın üzerine ya da 2 diyelim. 2 olarak kaydedelim bunu. 2 kaydet. Şimdi bunu açalım tekrar. Şu 2'yi açalım. Bakalım ne değişmiş görelim. Junction verilerini girdiydik. Gördüğünüz gibi yükseklik ve demand, su ihtiyacı verileri girdi. Burada kaynak için 213 head girdiydik. Yükseklik girdiydik. Tank için 213, 1, minimum level 0, maksimum 6 ve diametresini 18 olarak girdiydik. Bu değişiklikleri isterseniz burada da yapabilirsiniz. Şimdi borular için bakalım. Borular için değişikliklere bakalım. Buradan yapıp projeye getirebileceğiz mi? Ona bakalım. Şurada getiriyorum ben. Borular için de çevirdim birimleri. Şimdi boru özelliklerini açarsak uzunluk ve diameter var. Bu metreyi ve milimetreyi oradan gördüm. Length ve diameter dediğimiz çap. Şurada modelden ilk önce boru özelliklerini açıyorum ve F1'e tıklıyorum. Onun tanımları geliyor. Şimdi uzunluk, length dediğimiz ne diyor? Feet birimi içerisinde ama eğer Avrupa ya da Türkiye birimi yapıyorsanız metre. Çapı da yine inçmiş. İnç eğer Türk birimi yapıyorsanız ya da Avrupa birimi milimetre olarak çevirebilirsiniz. Ben bunları ne yaptım? Şu Excel tablosunda şu eğitimdeki veriler boru uzunluklarını vermiş. 1'den 8'e kadar boru uzunlukları ve bunların çaplarını inç olarak vermiş. Bunları ben yine Excel dosyasında çevirdim. Şu şekilde buraya girdim verileri. Şöyle çevirdim. Burada roughness coefficient birimsiz olduğu için değişmiyor. C faktörü bu. Boruların Boruların pürüzlülüğüyle ilgili bir katsayı bu. Bunu kapatıyorum. 95 alınabiliyor. Fond borular için 95 bu C faktörü. Bu Hazen-Williams formülünde kullanılıyor. Hazen bunu biz kendimiz elle çözseydik nasıl çözecektik şunu? Şunu kapatalım. İki tane gözümüz olduğu için iki tane ayrı problem olarak çözecektik. Ne yapacaktık? Bir noktamızı ölü nokta seçecektik. B6, B4 gibi bir noktayı seçebiliriz. B6 seçilirdi büyük ihtimalle. Yine şu göz için B6'yı seçerdik. Bu göz için de yine B6 ölü nokta olarak seçilip hesap yapılabilirdi. Hazen Williams da o C faktörü kullanıyor. Bu kendi içinde o hesapların hepsini yapacak modelimiz. Hazen Williams'ı da ne yaptıydık? Buradan seçtiydik bir önceki videoda. Defaults'tan girdiydik galiba. Hydraulics'e geldiğimiz zaman şurada yöntemler var. Darcy Weisbach var. Hazen Williams var. Bir de CM var. Bunu tam hatırlamıyorum. Böyle yöntemler vardı. Biz HW seçtiydik. Bu Hazen Williams o C katsayısını kullanıyor. Şimdi düğüm noktalarını ben burada bir değişik bir şey yapmak istiyorum. Şurada borulardan girmek istiyorum. Direkt daha çabuk girmek için şu text dosyasından girmek istiyorum. Bakalım girebileceğiz mi? Şunu çekeyim kenara. Her bir borunun ismi zaten birbiriyle aynı. Birinci boru, hatta biraz daha değişik bir şey yapmak istiyorum. Bunu kopyalıyorum. Boru uzunlukları 1'den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hepsi düzenli gidiyor. O yüzden bunu kopyalıyorum. Şurada Notepad++'da böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bu ekstra. Şu şekilde bunu kopyalıyorum. Kopyaladım. 8 borum için. Değerlerimi direkt Excel'den kopyaladım buraya. Şurada Notepad++'da CTRL alta basıp şu şekilde seçebiliyorsunuz bunu. Bunu direkt CTRL V yaptığım zaman gelmedi. Evet. Demek ki bu şekilde gelmiyor. Tek tek gireceğiz. Verileri ister buradan tek tek kopyalayın. Şu şekilde belki daha kolay olur. Bu uzunlukları tek tek giriyorum ben. Hızlı bir şekilde. Bunlar hepsi 5'e kadar 1524, 3, 4, 5. Daha sonra 6'da 2134, 6'da 2134, şurada 1524, burada yine 2134. Şu şekilde kaydedebiliriz. Şu boşluğunu yine ayarlıyorum. Bunu tek getiriyorum buraya. Bir değişiklik olmaması için şunu kopyalıyorum. Olduğu gibi koyuyorum. Bir tane, 3, 4, 4 tane daha boşluk koydum.
Şu görüntü, görünüm ayarları, simge göster, tüm karakterleri göster. Şurada ayarı bununla aynı yapmak istiyorum. Şunu kopyalıyorum. Koyuyorum. Şuraya boşluk koyuyorum. Tamam. Bu şekilde ayarımız aynı. Bunu kaydediyorum. Şu bir de şeyleri de girelim. Diametreleri de girelim. Bunu da Excel'den kopyalıyorum. Şurada bunları siliyorum. Yapıştırıyorum. 356 birinci boru için. Bunlar milimetre cinsinden. İnçi milimetreye çevirdik. Bunları da yapıştırıyorum. Kopyala yapıştır hepsini. 203. 3 tane borumuz 203'müş burada. Şunu da, şunu da yapıştırıyorum. Şu 254 6. borumuz. 6. boru arada çek yapalım. 6. boru 254 ve son iki boru da 152. Roughness'ı hepsinde 100'dü zaten. Bu şekilde bırakıyorum bunu. Bunu şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu özelliği kullanmak için burada şöyle seçip text dosyasını buraya 95 95 yazdığım zaman hepsi 95'e dönüyor. Ya da sildiğim zaman tekrardan 100 yapıp hepsini birden değiştirebiliyorum. Bunu kaydediyorum bu şekilde. Boru verilerini girdik. C roughness coefficient'ı da girdik. Yani pürüzlülük katsayısını da girdik. Hazen-Williams formülü için. Şimdi bunu açmaya çalışalım. Bu iki eğitim 2'de şurada modeli açıp 2'yi açtığımız zaman ne yapıyor? Açtı sistemimizi. Boru isimlerini göstermiyor. Bunun için ne yapıyorduk? Project View'e geliyorduk. Options'a gelip Labels'a gelip, pardon, Notation'da link ve düğüm noktalarının isimlerini seçiyorduk. Şu şekilde gösterdi. Şimdi bir borumuza tıkladığımız zaman özelliği gelmiş mi? Uzunluğu gelmiş, evet, 1524'e 305. Roughness'ı zaten 100'dü. Bu özellikler ne oldu? Projemize geldi. Ne yaptık? Text dosyasından değiştirerek buraya getirdik. Bunu kaydet yaptığımız zaman kaydet diyelim. Bu input dosyasına kaydetmiyor. Net dosyasına kaydediyor. Bunu EPANet 2 olarak tekrardan kaydediyorum. Buradan devam edelim. Eğitim.2net dosyasından devam edelim. Ne yaptık? Her şeyimizi getirdik. Diğerini kapatabiliriz. Diğerinde farklı bir görüntü var mı? Yok. Burada sadece boru bilgilerimiz eksikti. Boruların bilgilerini yeni ikinci dosyamızda oluşturduk. Bunu kapatıyorum. Diğerinden devam ediyorum. Evet, burada boru bilgilerimizi girdik. Düğüm noktası verileri, boru verileri, pompa eğrisini şimdi oluşturalım. Bundan sonra da videomuzu bitireceğiz.
Burada pompa verilerini nasıl giriyoruz? Pompanın eğrisini nasıl giriyoruz? Şurada datada browser üzerinde ne yapıyoruz? Pompayı buluyoruz. Bir dakika, pompa değil, eğri. Curves, Curves'e geliyoruz. Buradan yeniye tıkladığınız zaman bir sayfa açıyor. Buna direkt EG1 dedi. Bizim default'ımız EG'ydi eğri için. Bunu isterseniz eğri olarak değiştirebilirsiniz. Eğri 1. Şurada bilgileri vermişti, pompa bilgilerini. 600 ile 150'ye, 600 ile head'de 150 girin demişti. Pompa bilgisinde bu akışı ve head'i bu feet olarak vermiş. Akışı da gallon per minute olarak veriliyordu bunun varsayılan değerinde. Ben onu yine buradan çevirdim. Burada 150'ye 600'ü 46 metreye 3271 metreküp bölü güne çevirdim. Bu verileri gireceğiz. 46'ya 3273. Akışımız 3271. 3271. Yüksekliğimiz de 46 metre. Bunu başka bir yere tıkladığınız zaman eğriyi direkt oluşturuyor ve buna bir formül oluşturuyor aynı zamanda. Bu şekilde OK dediğim zaman bunu kaydedecek. Eğri birimiz oluştu burada. Şimdi bunu pompaya atayalım eğri biri. Pompaya geliyorum. Curve. Burada açmıyor. Normalde aslında var olan curve'lerimiz, eğrilerimizi seçebilirdi. Yanlışlık olmasın diye bunu kapatıyorum. Tekrardan eğri birin ayarını şuradan açıyorum. Ha, pompadayım pardon arkadaşlar. Eğriye gelip şuradan açıyorum eğri biri. Şu ismini kopyalıyorum. Ctrl C, Ctrl C. Tekrardan pompama gelip burada curve'ü buraya yapıştırıyorum. Burada da eğrimizi de pompaya girmiş olduk. Bu dersimizde ne yaptık? Projenin nasıl kaydedildiğini, text dosyasını içeriğine baktık ve oradan nasıl değiştirip buraya getireceğimizi de gördük aynı zamanda. Nesne özelliklerinin ayarlanması, düğüm noktalarının verilerinin girilmesi, boru verilerinin girilmesi ve pompa eğrisinin oluşturulmasını gördük. Bu eğitim videolarını like ve subscribe yaparsanız bu videoların daha çok mühendise ulaşıp piyasada bu bilgilere ulaşması açısından iyi olur. Türkçe eğitim olarak Türkçe eğitim almış olurlar. Ben yine dediğim gibi YouTube'a reklam koymayacağım kesinlikle bu kanalda. Diğer videolarım da var. Hiçbir şekilde reklam koymayacağım. Eğer başka bir platform, YouTube başlangıçta kendisi reklam koyuyor bir 5 saniye kadar sanırsam. Eğer da başka daha iyi bir platform biliyorsanız yorumlara yazarsanız o platforma da videolarımı yükleyebilirim.
Bu söyleyeceklerim bu kadar. Dersimizin sonundayız. Bir dahaki haftaya simülasyonu, bir dahaki derste daha doğrusu, bir dahaki eğitim videosunda simülasyonu çalıştıracağız. Zamansal pattern ekleyeceğiz ve 3 süreli bir simülasyon daha çalıştıracağız. Şimdilik bu dersin sonundayız. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.